Evet arkadaşlar, <clears throat> Varto'da Emeran köyündeyiz. Şu anki konumumuz Ware Diyarî, yani dağ yaylası, yukarı yayla. Bundan 40-45 yıl önce köydeki insanlar buralarda kendine dört duvar örüp üzerine çadır atıp bu dağlarda yaşıyorlardı. O zaman zaten eski köyler vardı. Elektrik yoktu. İnsanlar dağlarda ateş yakarak kendilerine dört duvarlı evler yaparak yaylalarını oluşturmuşlar. Bundan 40-45 yıl önce insanlar burada yaşıyordu. Belki çocuklar buralarda oynuyordu. Şurada şöyle bir geniş alan var. Bayağı bir boşluk bir alan. Tabii şu anda yaylalar sahipsiz. Kimseye kalmadı yaylalar artık. O yapılan evler hep yıkıldı. Şu anda şöyle geniş alanı dediğim yer şurası. Şöyle biraz yaklaştırayım. Düzlük bir alan. Ama yaylalar bu düzlük alanda değil de şöyle güneşin doğuşuna karşı böyle birkaç 10-15 tane yayla evi ve ters yan karşısında da gene 15-20 tane yayla evi var. Tabii şimdi bunlar artık sahipsiz, kimse kalmadı dağlarda, yaylalarda. Buralarda, yaylalarda yaşamak artık yasak. Onun için ilkbahar belki çobanlar koyunları buraya getirirse, kadınlar koyunlarını sağmak için, koyunlarını sağmak için belki buraya atlarla gelip koyunlarını sağıp tekrar gidiyorlar. Akşama doğru tekrar geliyorlar. Yani günde iki kez bu dağlara çıkıp koyunlarını sağıyorlar. Onun dışında bir yer yok. Ya da gelmiyorlar onun dışında. Şöyle araziyi göstereyim. Bayağı bir göze alabildiğin kadar geniş bir alan. Dümdüz geniş bir alan. Yaylalar da burada işte. Yaylalarımız. İleride bir göl var. <clears throat> O gölün yanında da eskiden gene 45-50 yıl önce gene kendine yayla yapmış insanlarımız vardı. Yaylalarını, evlerini oraya kurmuşlardı.
Orası da güzel. Oraya da gideceğiz. Orada da bir görüntü alırım size. Şöyle dört tarafı duvarlara çevrili, üzerine çadır atıp kendilerine ev yapıp, yurt yapıp yaşamışlar. Şöyle şurada duvarı biraz daha düzgün olan bir tane xeymi diyorlar Kürtçe'de, höyüş. Şöyle. Eskiden tabii içi böyle değilmiş. Biraz daha otsuz, taşsız. Şöyle. Biraz daha şöyle geniş alayım. Şöyle. Şöyle dört duvar örüp üzerine çadır atıyorlarmış. Ondan sonra içinde yaşıyorlarmış. Tabii o zaman burası köy gibi kalabalık. Ondan sonra çoluk, çocuk hep bu alanda büyümüş, bu alanda yetişmiş. İnsanların tarihi var, yaşanmışlıkları var. Ama işte bu yasaklardan dolayı insanlar geçmişini ancak yad edebiliyorlar. Artık yaşayamadıkları için o günleri, o günlere geri dönemeyecekleri için ancak yad edebiliyorlar hatıralarında, anılarında. Bununla ilgili zaten belki birkaç röportaj yapacağım. Köyde eskiden eski insanlar ya da yaşlı insanların yaşadıklarıyla ilgili neler yaşadılar, nasıl yaşadılar, bununla ilgili de bir video çekeceğim. Daha detaylı, çünkü ben görmedim, ben yaşamadım yayla hayatını. Ama yaşayan insanlarımız var. Onlarla röportaj yapıp neler yaşadılar, nasıl yaşadılar, neler vardı, neler yoktu, yaşadıkları zorluklar nelerdi. Onlar da bir röportaj gibi bir video kaydı alıp sizinle paylaşacağım. İleriki yaylaya döndüğümüzde ya da yolda tekrardan görüntüler alacağım. Şöyle, bu da benim ailem. Hep beraber geldik. Teyzemin oğlu, teyzemin kızı, kız kardeşim, eşim, bu yeğenim. Selam gençlik.
Merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşlar, burası da diğer yayla. Şurası göldü. Bu sene kurumuş, bu sene kuraklık bayağı olduğu için şu alan komple suydu. Göldü, gölümüz kurumuş. Şurası da şu taşların olduğu yerde yayla.
Bu sene kuraklıktan nasibini almış yaylamız, gölümüz kurumuş. Biz hala daha yolu yarılamış bile değiliz. İşte gölümüz avu taşların olduğu yerden şöyle şu alandan şuralar ta ileri taşlara kadar, şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu öndeki taşlar değil de arkadaki taşlara kadar hep suydu. Bu sene kurumuş ne yazık ki. Bu sene kuraklıktan nasibini almış. Ama güzel bir rüzgar esiyor bu ayda. Köyde sıcaktan pişerken ama buradaki sıcaklık bu rüzgarın, bu esintinin verdiği tatla gerçekten insan ne terliyor ne yoruluyor. Havası, suyu bambaşka ya. Ama insan bu yaylalara baktıkça hüzünlenmemek elde değil. Dediğim gibi şu anda 70 yaşında olan insanların hayal edersek çocuklukları burada geçmiş. Bu alanlarda top oynamışlar, koşturmuşlar, koyunlarını gütmüşler. Ama dediğim gibi şuraları işte hep göldü. Ne yazık ki şu an bu gölden eser yok. Ama geçen sene bu zamanlar burada baya bir suyumuz vardı gene ama bu sene bir damla su bile kalmamış. Ne yazık ki bu gölü çekmek için aslında buraya geldim. Ama bu gölde su kalmadı. Daha ileride ziyaret var. Ziyarete çıkacağız. Ziyaretten sonra da aşağıda bizim hemen köyün bitişindeki bir köyün Kasıman köyünün yaylasına çıkıp oradaki Gola İbrahim'i sizlere göstereceğim. Umarım orada su kalmıştır ki oradaki göl buradaki göle göre oranla daha çok büyük, daha çok derin. Onun için orada su olabileceğini tahmin ediyorum. Oranın suyu kurumamıştır diye tahmin ediyorum. İşte şu ovalar olduğu gibi hep suydu. Şu ova böyle olduğu gibi suydu. Ama maalesef su kalmamış.
Ara ara böyle videolar çekeceğim. Sonradan bunları birleştireceğim. Çünkü yolumuz çok uzun. Belki bir 7-8 saat sürer. Onun için parça parça bölüp sizlere güzel bir video sunacağım. Umarım. Bakalım nelerle karşılaşacağız daha. Hala yürüyoruz. Bayağı oldu. Saat 5, sabahın 5.30'undan beri yoldayız. Bakalım. Şimdi işte buralar koskocaman göl. Kurumuş. Tabi bir de Muş'ta baraj yapıldı. O barajın da bir etkisi var. Kar yağışlarına, yağmur yağışlarıyla alakalı onun da bir etkisi var. İşte o barajın etkileriyle coğrafyamız hep böyle ziyan oluyor. Barajlara da zaten insanlarımız hep karşı olmuş. Niye? Çünkü doğanın dengesini bozuyor. Doğayla oynuyor resmen. Bugün en açık örneği bu gölün kuruması. Bu göl şimdiye kadar hiç kurumadı ama bu sene bir damla su deseniz su kalmamış. Evet arkadaşlar, şöyle alanımız bazen engebeli ama göz alabildiğince geniş düz alan. Evet. Ziyarete yakın yerde tekrar videoyu başlatacağım. Şimdilik sonlandırıyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Burası Geloşke'ye yaklaştık ziyarete. Burası Geloşke'de bulunan bir mağara tabi. Bunun girişi kapatılmış arkadaşlar böyle. Giriş bayağı kapatılmış. İçeriye doğru patlatılmış mağarası ve kapanmış. Artık çok ufak bir yer kalmış. Ziyarete çok yaklaştık. Bayağı da bir yorulduk. Bayağı da bir yol geldik. Ta karşı dağlarda böyle o taraftan böyle, ondan sonra şöyle bir dere vardı. Dereyi çıktık. O bizi biraz yordu. Ama sıcak olmasına rağmen rüzgar çok hızlı olduğu için arkadaşlar en azından rüzgar konusunda şansımız var. Evet. Burası bizim köyün bulunduğu alan Geloşke ziyareti. Şimdi evet.
Kaç sene dağa çıkmak yasak olduğu için insanlar uzun zamandır burada kurban falan kesmedi. Şöyle. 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 Şöyle bir alan.
Dayı, bizim gördüğümüz göl oydu.
Evet arkadaşlar. Buradan köyü çekmeye çalışacağım. Uygun bir alan bulayım arkadaşlar, köyü çekmek için. Uygun bir alan bulayım. Şöyle ormanın içinden geçmem lazım. Evet arkadaşlar. Şurada görünen köy. Şöyle. Bu bizim köy. Şurada görünen köyler ise yukarımız Zengena. Şöyle şurada hemen. Şurada da Kasıman köyü. Böyle. Böyle devam ediyor çaylara kadar. Çorsan, Morsan. Hep Bingöl Dağları'nda. Şurası Bingöl Dağları. Biz şu anda Şerafettin Dağları'ndayız. Burası Bingöl Dağları. Şu dediğim gibi şurası da bizim köy. Görünen. Evet. Şöyle alanı uzaklaştırayım, ne kadar uzak olduğumuzu görün diye. Bayağı bir uzaktayız şu anda köyden. Emeran köyü. Burası Kasıman köyünün yaylası. Bu da Gola İbrahim'i. İbrahim Gölü Türkçesi. Bu göl bayağı kurumuş, azalmış ama kurumamış en azından. O da bayağı, su bayağı geri çekilmiş ama.
Wow.
Var varena çadıra maro, şipa şipa holika mana.
Evet. Göl bayağı bir büyük göl.
Doman berbene zerede.
Amnano gewro var varena, var varena, warê ma de, var varena,
Orada suya mı girsek, nasıl?
Var varena, kemero sîya de.
Ha? Ne? Baksa, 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 gir girsin, elbiselerine gir girsin. Ha, elbiselerinle gir, 2 dakika sonra kurur zaten.
Yok, bir şey yok.
Evet, burası da Çalasya. Gola İbrahim'den sonra bu ormana girmemiz gerekiyordu. Tek yol burası çünkü. Şimdi ormanın içine gireceğiz mecburen. Belli bir yerden sonra yol kapanıyor.
Var varena kemero sîya de.
Evet. Hep orman. Şuradan. Yani yol bu şekilde, yolumuz yok zaten. Tek açıklık alan bu.
Amnano gewro var varena, var varena, warê ma de.
Ekip bu şekilde.
Var varena, warê Ma de.
Aha. Ekip devrilmeye başladı.
Kemero sîya de.
Bastığınız yerlere dikkat edin, taşlar şey. Aranızda mesafe bırakın.
Xalika Sîse cor de êna, vana çimê şima kor bê, selx mireno qe kî bimiro nê doman.